Beyaz tuşa basaraktan ikinci saat, şu yeşil ışığı ikinci saat resminin altına getiriyoruz. İkinci saat resminin altına geldikten sonra bu kırmızı tuşa buradaki rakam değişene kadar uzun basıyoruz. Rakam değişene kadar elimizi bırakmıyoruz kırmızıda. Rakam değiştikten sonra elimizi bırakıyoruz. Tekrar beyaz tuşa bir kere basıyoruz. Tekrar kırmızıya basıyoruz.
Şimdi yakıt sensörüne geldik.
Aynen. Saatleri sıfırlıyoruz. Tekrar rakam değişti. Bir daha basıyoruz.
Bu da hava filtresinin bakım saatini sıfırlama.
Aynen. Şu an tekrar rakamı başa aldı ve buradaki bakım şeyinin söndüğünü dikkat edelim, görelim.
Gördük. Bu kart KP310 Kama Reis 12 kV'larda kullanılan bir karttır.
Ekrandan çıkalım. Aynen KP300'e.
Bakım arıza silmesi bu şekildedir.
Aynen.